Bekleyin bekleyin. Bekleyin, bitireyim ben şu şeyleri. Nelerin çıktığını göreceksiniz siz. Oo. Ha kardeşim. Bu nasıl bir açılım? 600 kupa hesabı çıkanlara bakın lan. Oha oha. Oha, 600 kupasın sen, neyin kafasını yaşıyorsun be hesap. Hesap Prime açtı kardeşim. Hesap Mega Colt'la, amına koyayım Mega Colt ne ya? Bende yok Mega Colt abisi ya. Hesap dünyanın en dolu hesabı lan. Jack oldu. Abi ben böyle bir şey görmedim. Mega Colt. Ya da kara melek Edgar. Of of, hesaba bak, 600 kupa mısın sen? Nesin abi? Nesin sen kardeşim? Mega Colt daha iyi. Abisi ya.